Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. 5 dakikada Arapça hoş geldiniz arkadaşlar. Bundan önceki videolarımızda hepinizin bildiği üzere 6 tane kalıbı ele almıştık. Neydi bu kalıplar? Nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarate, nasarne. Şimdi de diğer 3 kalıbımız olan muhatap kalıplarımızı ele alacağız. Bunlar nedir? Nesarte, nesartuma, nesartum. Fiil-i mazi çekiminin 3. videosuna başlayalım. Arkadaşlar, nasarte kalıbı. Muhatap kalıplarımız, öncelikle ondan bahsedeyim. Muhatap kalıplarımız, bundan önceki 6 kalıp o, yani gayipte olan bir kişiyi, kişileri ifade etmek için kullandığımız kalıplardı. Yani bunlar direkt karşımızdaki insanlar değillerdi. Onları görmeden de bu kalıpları kullanabilirdik. Ancak şimdi karşımızda olan insanlar için kullanacağımız kalıpları ele alacağız. Yani muhatabımız olan karşımızdaki insanları sen diye, siz, sizler şeklinde hitap edebilmek için bu kalıpları kullanacağız. Bu kalıpların ilki nasarte. Karşımızda bir erkek olduğunu varsayalım. Bu erkeğe sen yardım ettin anlamı vermek için te kullanırız. Nasarte deriz. Sen yardım ettin. Karşımızdaki erkeğe diyoruz ki sen yardım ettin falancaya şeklinde devamı gelebilir. Burada yardım eden muhatap aldığımız karşımızdaki eril kişidir. Buna müfret, müzekker, muhatap ismini veririz. Bu isimleri ezberliyorduk arkadaşlar. Neden? Bunlar önemliydi. Sorularda yahut karşılaştığınız olgularda ifade etmek için bu kalıpları kullanmanız gerekebilir. Müfret tek olduğuna nispetle, müzekker eril olduğuna nispetle, muhatap da karşımızda olduğuna nispetle kullanılır. Müfret tek bir lafzı ifade eden tek kişiyi ifade etmek için kullanılır. Muhatap da karşımızdaki olan erkek kişisini ifade eder. Örnek cümleye bakalım. Ketebte kitaben. Ketebe arkadaşlar yine mazi fiillerdendir. Yazdı. Geçmiş zamanda bir yazma işinin olduğunu gösterir. Daha demin öğrenmiştik. T lafzı karşımızdaki erkek kişisine nispet edilir. Burada o zaman ne diyeceğiz? Keteb te. Sen yazdın. Karşımızda bir erkek var ve biz ona diyoruz ki sen yazdın. Sen ne yazdın? Kitaben. Kitaben bir kitap demektir. Sen bir kitap yazdın.
Diyoruz. Hemen diğer kalıbımıza bakalım. Nasartuma. Arkadaşlar nesarte tek kişi, tek erkeği ifade etmek için kullandığımız bir kalıptı. Nasartuma iki erkeği ifade etmek için kullandığımız bir kalıp. Yani karşımızda iki tane erkeğin olduğunu varsayalım. Bu erkeklere bir şey yaptıklarını yardım fiilinden hareket edelim. Karşıdaki iki erkeğin yardım ettiğini belirtmek için siz ikiniz yardım ettiniz ifadesi için bu kalıbı kullanırız. Burada yardım eden muhatap aldığımız karşımızdaki iki erkektir. Buna da ne diyorduk arkadaşlar? Tesniye. Kişi olmasından hareketle tesniye. Erkek olmalarından hareketle müzekker. Karşımızda olmalarından hareketle de muhatap. Tesniye, müzekker, muhatap ismini veriyoruz. Hemen örnek cümleye bakalım. Ketepte kitaben dedim mi bir önceki örnek? Yani sen bir kitap yazdın de. Şimdi ne diyoruz? Karşımızda iki tane erkek var. Keteptuma. Siz ikiniz kitaben. Bir kitap yazdınız. Keteptuma kitaben. Siz ikiniz bir kitap yazdınız. Diğer kalıbımıza bakalım. Nesartum. Tek kişi olduğu zaman nesarte. Sen yardım ettin. İki kişi olduğu zaman nesartuma. Siz ikiniz yardım ettiniz. Üç ve daha fazla erkek kişilerini ifade etmek için de nesartum kalıbını kullanıyoruz. Burada yardım eden muhatap aldığımız karşımızdaki ikiden fazla demişim. 3 ve 3'ten fazla çoğul kişilerdir. Buna cemi, müzekker, muhatap. Cemi neydi? Çoğul. Kalabalık olduklarını gösterir. Müzekker erkek, muhatap da karşımızda olduklarını gösterirdi. Hemen örnek cümleye bakalım. Keteptüm kitaben. 3 ve daha fazla karşımızda olan bir erkek topluluğuna sesleniyoruz. Keteptüm. Sizler yazdınız. Sizler ne yazdınız? Kitaben. Bir kitap yazdınız. Sizler yani o kadar kalabalıklar bir tane kitap yazmışlar. Yani biraz cümle <laughs> tabi anlamanız açısından burada. Mana açısından eksik kalabilir. Hoş görmenizi istirham ediyorum arkadaşlar. Hemen toplayalım. Müfret tesniye cemi, müzekker muhatap olmak üzere. Nesarte, nesartuma, nesartum. Tekrar ediyoruz. Nesarte, nesartuma, nesartum. Nesarte, sen yardım ettin. Karşında bir diyelim Ahmet var. Ahmet sen yardım ettin. Nesarte, nesartuma, siz ikiniz yardım ettiniz. Nesartum, sizler yardım ettiniz. Diğerleriyle birleştirelim. Müfret tesniye cemi, müzekker gayip neydi? Nesara, nesara, nesaru. Müennes gaybe, nesarat, nesarate, nesarne. Müzekker muhatap. Şimdi öğrendiğimiz nesarte, nesartuma, nesartum.
Hemen toplayalım. Nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarata, nasarne, nasarte, nasartuma, nasartum. Toplam 9 kalıbı ele aldık. Diğer kalıplarımıza, diğer videolarımızda devam edeceğiz inşallah. Allah ilminizi artırsın. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.